Hissemiz Limak Doğu Anadolu. Limak için ilk direnç bölgemiz otuz on altı seviyesi. otuz on altı seviyesinin geçilmesi halinde ilk önce otuz beş sıfır altı, daha sonra da otuz iki seksen ikiye kadar ilk etapta yükseliş sağlayabilecek konumda. otuz iki seksen iki satış baskısı oluşturabilecek konumda, o bölgeye dikkat edelim. otuz iki seksen ikinin kuvvetli geçilmesi halinde otuz dört on ve otuz beş otuz sekize kadar yükseliş potansiyeli devam edecek. otuz beş otuz sekiz de yine satış baskısı konumunda, o bölgeye de dikkat edelim. otuz beş otuz sekizin geçilmesi halinde otuz sekiz otuz dört Limak için ilk hedef noktası olacaktır. Limak otuz on altı seviyesi altında kalmaya devam ederse ilk destek noktamız yirmi sekiz doksan. yirmi sekiz doksanın kırılımı halinde yirmi altı altmış sekize kadar satış baskısı devam edecek. yirmi altı altmış sekizin kırılımında ise yirmi beş yirmi kuvvetli bir tepki bölgesi konumunda şu an için. yirmi beş otuzdan tepkiler zayıf kalırsa yirmi üç sıfır altı ve onun da kırılımında yirmi bir otuz dörde kadar Limak satış baskısı altında kalabilir. Yani Limak'ı yirmi sekiz doksan üzeri kaldığı sürece olumlu, yirmi sekiz doksan altında da kalmaya devam ederse alttaki destekleri takip edeceğiz. Hissemiz Koton. Koton için ilk direnç noktamız on yedi yetmiş iki. on yedi yetmiş iki üzerinde kalışlar sağlayabilirse önce on dokuz on sekizi, daha sonra da yirmi yirmi sekizi test etmek isteyecektir. yirmi yirmi sekizin üstünde kapanış alabilirse yirmi bir kırk, daha sonra da yirmi dört sıfır iki bölgesine doğru yükseliş potansiyeli oluşturacak. yirmi dört sıfır iki satış bölgesi konumunda şu an. yirmi dört sıfır ikinin geçilmesi halinde yirmi beş altmış önemli bir direnç noktası oluşturabilir. Yani Koton'u yirmi dört sıfır iki ve yirmi beş altmış bölgesini dikkatle takip etmekte fayda olacak. yirmi beş altmış geçilmesi halinde otuz on Koton için ilk hedef. Koton'un yükselişe başlayabilmesi için yirmi beş altmış seviyesi üzerinde kapanışlara ihtiyacı olacak. Yalnız Koton on yedi yetmiş iki seviyesinin altında kalmaya devam ederse ilk destek noktamız on beş yirmi iki. on beş yirmi iki zayıf bir destek noktası olmasına rağmen onun kırılımında on dört doksan dokuz biraz daha kuvvetli Koton için tepki bölgesi.
on dört doksan dokuzda gerekli tepkiyi alamazsa on dört yirmi ve on dört seviyelerini test etmek isteyecektir. Yani Koton'u on yedi yetmiş iki seviyesiyle takip edelim. on yedi yetmiş iki seviyesinin altında kaldığı sürece alttaki destekleri takip edelim.